Gençler merhabalar. Evet, A Y T matematik günün sorusunda güzel bir trigonometri sorusu. Şunu da söyleyelim. ÖZDEBİR Türkiye geneli iki iki bin yirmi beş arkadaşlar. Geçen haftaki soruyu çözmek istiyorum. Trigonometri birinci bölümle ilgili. Şimdi soru çözümünden önce size bir şeyi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Birim çembere çok çok iyi hakim olmamız gerekiyor. Açıları nasıl yazdığıma çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi bir çember çizelim. Böyle bir birim çemberimiz olsun. İyi bakın arkadaşlar. Şurası sıfır derece, şurası doksan derece, şurası yüz seksen, şurası iki yüz yetmiş ve şurası yine üç yüz altmış derece. Aynı yere geliyoruz. Her üç yüz altmışta bir. Şimdi diyelim ki ben şöyle yüz otuz derecelik bir açı yazacağım arkadaşlar. Bakın şu sıfırdan hareket ediyorsunuz. Şöyle yüz otuz geliyorsunuz. İyi bakın ne yaptığıma. Şu açının yüz otuz derece olduğunu düşünürseniz, bakın yüz otuz sa şöyle bir dik inerseniz arkadaşlar, şu kırmızıyla göstereceğim. Bakın şu kırmızı gösterdiğim değer kosinüs yüz otuz değeri olur. Aynı şekilde bunun yüksekliği de sinüs yüz otuz olur arkadaşlar. Yani x eksenindeki iz düşüm kosinüs uzunluğunu, y eksenindeki iz düşüm sinüs uzunluğunu bize verecektir. Şimdi ben bu soruyu arkadaşlar biraz daha böyle büyüteyim. Burada şimdi çözmeye çalışacağım. Dikkat edin. Aslında burada bir doksan derece var arkadaşlar. Şöyle doksan derecemiz var ve şöyle bir de alfamız var. Ne kadar gelmiş olduk? Şuradan şuraya bakın kırmızı açımızı yazıyorum. Şöyle şurayı sileyim. doksan artı alfa. İşte şimdi bu açının arkadaşlar bakın hemen birim çembere değdiği noktadan çizdiğimiz şu taban uzunluğu maviyle gösterdiğim kosinüs doksan artı alfadır. Şu yüksekliğimiz de ne olacak? Sinüs doksan artı alfa. Şimdi bizden üçgenin alanı isteniyor. Bu yüzden yatayla ilgilenmiyorum. Çünkü bu birim çember olduğu için arkadaşlar şu siyahla gösterdiğim yarıçapın zaten bir olduğunu biliyoruz. E, tabanımız bir birim. Yüksekliğini yazacağız arkadaşlar. Yükseklik de sinüs doksan artı alfa. Peki biz bunu nasıl açıyoruz? Arkadaşlar bakın alfaya Alfayı doksana eklerseniz ikinci bölgeye gidersiniz. Çünkü burası doksan. Buna bir alfa eklerseniz şu ikinci bölgeye gelmiş olursunuz. İkinci bölgede sinüsün işareti artıdır arkadaşlar. doksanda ve iki yüz yetmişte isim değiştiriyorsunuz. Sinüs kosinüse dönüyor. Yani kos alfa bizim yükseklik değerimiz olacak. Şöyle yanlış yazdım. Kos alfa. Tabanımız bir, yüksekliğimiz kos alfa. Üçgenin alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki. İşte arkadaşlar Özdebir'in Türkiye geneli sınav sorusunun çözümü bu. Oldukça zor değil. Orta seviye birim çemberi güzel analiz eden bir soru olmuş. Yani kos alfa bölü iki bizim için cevap olacak arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir soru olmuştur sizler için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beğenileri artırırsanız çok sevinirim. Verdiğimiz emeğe değsin arkadaşlar. Sizler de eğer bir fayda görüyorsanız beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Daha sonraki günün matematik sorusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.